Protein alımı ise genellikle pratikte artı 10 gram ek protein gebelik süresince yeterlidir. Ancak eğer anne vejeteryansa veya günlük diyetinin büyük kısmını tahıllar ve bitkisel kaynaklı yiyecekler oluşturuyorsa o zaman ek proteinin 20 gram olmasında fayda var ama mutlaka bireysel değerlendirme yapılması gerekiyor. Onun dışında vitaminler ve minerallerin çok önemli yeri vardır ve özellikle bazılarının geri dönüşü olmayacak hasarlara sebep olabileceği bilinmekte. Öncelikle alınması gereken kalsiyum hem anne hem de bebek açısından çok önemlidir. Annede eksikliğinin olması doğum sonrası annede kemik deformasyonlarına sebebiyet verebilirken bebekte de aynı şekilde bir takım büyüme gelişme geriliği, kemik kas yapısının oluşumunda olumsuz etkiler ortaya çıkarabilir. Anne yeterli kalsiyumu almamışsa emzirirken sütünde de yetersiz kalsiyum olacağı için bebeğin büyümesi engellenebilir. Bununla birlikte kalsiyum alımı, annenin gebelik süresince kalsiyum alımı depolarının boşalmaması adına çok çok önemlidir. Demir aynı şekilde çok önemli bir mineraldir. Gebelik süresince ek demir alınması gerekiyor. Eğer yoksa bebekte yine eksik depo demirle doğabilir ve düşük doğum ağırlığı prematüre bebek görülebilir. İyot çok önemli yine bir mineraldir. Çocuk doğuştan hipotiroidi olarak doğabilir ve bu da bir beraberinde bir takım gelişme geriliklerini ve zihinsel problemleri beraberinde getirebilir. B12 vitamini sadece hayvansal kaynaklı yiyeceklerden kaynak alınır. Kaynağı sadece hayvansal kaynaklı yiyeceklerdir ve eğer anne vejeteryansa, yeterli hayvansal kaynaklı protein tüketmiyorsa bebeğin sinir sisteminde ciddi bir tahribat olabilir ve yine anormal doğumlar ortaya çıkabilir. Folik asit yoksunluğunda çok ciddi bir tahribat bırakır. Folik asit yetersizliğine bağlı nöral tüp defektleri dediğimiz hastalıklar ortaya çıkar. Bu durumda bebeğin zihni tam, beyni tam gelişmemiş olur. Kafatası kemikleri eksik olabilir. Dışarıda omurilik üzerinde fıtık şeklinde dışarıya çıkmış beyinle çocuk dünyaya gelebilir. Bunun engellenmesi için mutlaka folik asit desteği yapılması gerekir. Planlı gebeliklerde de plansız gebeliklerde ama alınması gereken miktar anneye mutlaka doktoru tarafından önerilmelidir. Bununla birlikte çinko eksikliği yine büyüme gelişme geriliğine sebebiyet verebilir. Omega 3 yağ asitleri çocuğun hem zihinsel gelişiminde hem sinir sisteminin tamamlanmasında çok önemli yeri vardır. Özellikle deniz ürünleri ve balıktan kaynağı deniz ürünleri ve balıktır, onlardan sağlanır.
Eğer ki anne bunlardan yeterince tüketilmiyorsa mutlaka omega 3 desteği yine anneye yapılmalıdır. A vitamini de aynı şekilde kalıcı hasar bırakabilir. A vitamini yetersizliğinde bebekte görme ile ilgili problemler ve yine nörolojik sinir sisteminde problemler ortaya çıkabilir. Ancak A vitamini eğer dışarıdan destek olarak kullanılıyorsa çok dikkatli olunmalı. Çünkü fazlası toksik doz olabilir, zararlı, zehirli etki gösterebilir. O yüzden bütün bu minerallerin ve vitaminlerin doktor önerisi, doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor.